Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir videoyu hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Serkan'ın açıklaması herkes için büyük bir şok olmuştur. Özellikle de Eda için aylardır aşkına tutan Eda bu gelişme karşısında kararını tekrar gözden geçirir. Eda'nın en fazla desteğe ihtiyacı duyduğu bu günlerde Deniz yine yanında olacaktır. Serkan hatırlamadığı o bir yılda olup bitenleri anlamlandırmaya çalışırken Eda'yı da merak etmeye başlayacaktır arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videoları, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın canlarım benim. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.